Hepinize merhabalar arkadaşlar. Coin Trend kanalına, yani coinlerin trendini hep birlikte belirlediğimiz kanala hoş geldiniz. Bu videomuzda Ocak ayından itibaren piyasayı alt üst eden, boğa sezonunun liderlerinden biri olacağının sinyallerini şimdiden veren son teknolojiye sahip bir kripto projesi Injective Protocol'ü inceleyeceğiz. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Öncelikle Injective Protocol'ün ne olduğundan bahsedelim. Injective, Cosmos blok zincirinin üzerine inşa edilmiş, tamamen özgür ve kapsamlı bir finansal sistem oluşturmayı amaçlayan merkeziyetsiz bir platform. Kullanıcılar Injective Protocol sayesinde herhangi bir aracı sisteme ihtiyaç duymadan çeşitli varlıkları merkezi olmayan ve güvenli bir şekilde alıp satabiliyorlar. Injective Protocol'ün en önemli özelliklerinden biri minimum gecikme ile yüksek hızlı trade işlemlerine olanak sağlayan Tendermint adlı yeni bir teknolojiye dayalı olması. Bu yavaş ve verimsiz olabilen diğer merkezi olmayan borsalara kıyasla çok büyük bir avantaj. Şimdi Injective Protocol'ün arkasındaki ekibe daha yakından bakalım. Proje, Google ve Amazon gibi en iyi teknoloji şirketlerinde çalışmış deneyimli geliştiriciler tarafından kuruldu. Ayrıca Eric Martindale ve Joe Kwon gibi eski blockchain uzmanlarını içeren güçlü bir danışma kurulları var. Injective Protocol'ün arkasındaki yatırımcılardan bazıları kimler? Delphi, Pantera Capital, Hashed, Jump Crypto ve Binance Labs gibi sektördeki en büyük isimler şu anda Injective Protocol'e fon sağlamış durumda. Bu projeye olan güveni tabii ki fazlasıyla artırıyor. Bu kadar büyük fonlara sahip olması ekibin ilerlemek için ihtiyaç duyduğu kaynaklara sahip olduğunun iyi bir işareti. iki yüz elli üç yüz milyon dolarlık fona sahip olan projelerin market hacminin üç yüz dört yüz milyon dolar olmasını beklemek bana göre saçmalık olur. Şimdi Injective Protocol'ün piyasa değerinden bahsedelim. Bu videoyu çektiğim sırada I N J'in piyasa değeri yaklaşık altı yüz milyon dolar civarlarında seyretmekte. Bu da henüz bu yıl ilerleme göstermeye başlamış bir proje için oldukça etkileyici. Tabii ki market hacmi piyasa koşullarına bağlı olarak artabilir veya azalabilir. Ancak bu veriye bakarak projeye olan ilgi düzeyini anlayabiliriz. Bu açıdan iyi bir gösterge benim için. Peki Injective Protocol'ün geleceği ne? Ekibin proje için bazı büyük planları var. Ana hedeflerinden biri şu anda merkezi borsaların hakim olduğu devasa bir pazar olan türev ticareti konusunda lider olmak. Ayrıca N F T'ler ve merkezi olmayan finans gibi diğer alanlara da geniş bir şekilde yayılmak istiyorlar. Elbette herhangi bir kripto projesi gibi Injective Protocol'e yatırım yapmanın da riskleri var. Örneğin teknolojinin beklentileri karşılamama veya mevzuat değişikliklerinin projenin büyümesini etkileme olasılığı her zaman bulunmakta. Bunları gözünüz kapalı projeye atlamamanız, kendi araştırmanızı yapmanız için söylüyorum.
Injective aynı zamanda bu yıl ilk hackathon'unu düzenleyeceklerini duyurdu. Injective Hackathon, geleceğin önde gelen Web üç finans uygulamalarını oluşturmak için düzenlenmiş üst düzey bir geliştirici etkinliğidir. Çevrim içi gerçekleşen ve bir ay süren hackathon sırasında kriptodaki sektör liderlerinden mentorluk alarak yenilikçi protokoller ve D App'ler oluşturabiliyorsunuz. Birinci sınıf girişim sermayeleri, teknoloji uzmanları, araştırmacılar, projeler ve finansal kurumlar DeFi'nin sonraki nesline destek olmak için bir araya geliyor. Injective bu hackathon ile Web üç dünyasını devrim yaratmaya çalışan geliştiriciler için önde gelen bir launchpad görevi görmeyi amaçlıyor. Şimdi gelelim videonun başlığını niye bu şekilde koyduğuma. Luna ile Injective'in projeleri kesinlikle birbirine benzemiyor. Peki bu adam niye birbirine benzetti bu projeleri diyebilirsiniz. Arkadaşlar, Luna'nın A T H seviyesine ulaştığı dönemlerdeki performansını bilen biri olarak şu anda I N J'in de aynı hareketleri yaptığını ben rahatlıkla söyleyebilirim. Sadece price action'dan, yani fiyat aksiyonundan ziyade Luna ile ilgili birkaç benzerlik daha görüyorum. Bunlardan ilki, iki projenin de deflationary, yani gitgide azalan bir arz modeline sahip olması. Bu toplam I N J arzının zaman içinde kademeli olarak azaldığını ve uzun vadede değerinin artmasının çok olası olduğu anlamına geliyor. Bu deflasyonist mekanizma bir dizi farklı yöntemle elde ediliyor. İlk olarak Injective protokolündeki işlem ücretlerinin bir kısmı I N J tokenlerini tekrar satın almak ve daha sonra yakmak için kullanılacak. Bu zamanla I N J arzının azalmasına ve az önce de bahsettiğim gibi değerinin artmasına yardımcı olacak. Ek olarak I N J tokenlerinin tutulmasını ve stake edilmesini teşvik eden başka mekanizmalar da mevcut. Örneğin I N J yatırımcıları coinlerini satmak yerine onları stake ederek daha fazla I N J kazanabiliyorlar. İkinci olarak I N J ile Luna neredeyse aynı yatırımcılara sahip. Ortak yatırımcılardan bazıları Delphi, Jump Capital ve Galaxy. Üçüncüsü, I N J yılbaşından beri yükselişine hiç hız kesmeden devam ediyor. Bazen yüzde yirmi otuzluk geri çekilmeler yaşasa da bu geri çekilmeler çok kısa bir süre sürüyor ve çok hızlı bir şekilde tekrar toparlıyor. Aynı fiyat hareketlerini Luna'da da görüyorduk. Dördüncüsü, Luna'yı zamanında Twitter üzerinden şilleyen fenomenler ile şu anda Injective'i şilleyen Twitter fenomenleri aynı diyebiliriz. Örneğin CryptoWizard hesabını takip edip bu dediklerimi doğrulayabilirsiniz. Reklam olmaması açısından tweetlerini buraya koymayacağım. Ancak dileyen dediğim gibi göz atıp araştırmasını yapabilir. Bu sebeplerden dolayı Injective'in önümüzdeki boğa sürecinin Luna'sı olacağını düşünüyorum. Videomuzu bitirmeden hemen bir I N J grafiğine göz atalım.
Evet arkadaşlar, grafiğimize göz attığımızda Injective'in yukarı alanlardan tutunamadığını görüyoruz. dokuz nokta yirmi seviyelerindeki dirençten iki kere sekti ve şu anda içinde bulunduğumuz yedi nokta kırk yedi seviyelerine kadar düştü. yedi nokta kırk yedi seviyelerinde bir ara desteğimiz mevcut. Ara destek deme sebebim buranın çok güçlü bir destek olmaması. on beş dakikalık yarım saatlik grafiklerde evet buralardan birkaç kere sektiğini görebiliyoruz. Ama kesinlikle uzun vadeli zaman dilimlerinde burası güçlü bir destek değil. Buradan sonra Injective'in şu alanda olduğu gibi altı nokta kırk altı seviyelerine kadar düşebileceğini düşünüyorum. O bölgeler iyi bir alım fırsatı olabilir ama özellikle Bitcoin yirmi dört, daha da kötüsü yirmi seviyelerine kadar ilerlerse, daha doğrusu düşerse Injective ilk önce beş nokta otuz beş, daha sonra üç elli sekiz fiyatlarına kadar düşebilir. Bu tabii ki uzun vadeli yatırımcılar için bir hayal olur. Hayalden kastım hayal denecek kadar iyi olması. Çünkü gerçekten o bölgeler çok iyi alım fırsatları verecektir bizlere. O bölgelere düşerse ben kesinlikle ve kesinlikle alacağım. Zaten Injective'i yaklaşık beş dolardan beri topluyorum diyebilirim. Yukarı bölgeye baktığımızda ise az önce bahsettiğim dokuz nokta yirmi bir dokuz nokta yirmi seviyeleri bizim ilk direncimiz. Daha sonra Injective'in o bölgeyi kırması halinde tekrar on dolarlara gitmesini, on nokta doksan yedi direncini kırdığında da artık sırasıyla ara dirençleri de kırıp son hedefinin kısa vadede on dört dolar olmasını bekliyorum. Kesinlikle bu videoda gösterdiğim boğa hedefleri değil arkadaşlar. Boğa hedeflerini bilmemizin imkanı yok. Çünkü Bitcoin'e ne kadar para girecek, total market hacmi kriptonun ne kadar büyük olacak, bunları bilmiyoruz. O yüzden ben sizlere hayal satmamak için çok uzun vadeli, çok büyük hedefler vermiyorum. Solana'nın önceki boğa döneminde iki yüz dolarlara çıkacağını hiç kimse bilemezdi. Hatta yüz dolar olacak deseniz belki size gülerlerdi. Ama bu kripto, her şey mümkün kriptoda. O yüzden grafiklerden kısa vadeli hedeflerinizi ilk etapta belirleyip daha sonra yolumuza level to level dediğimiz seviye seviye gitmemiz daha mantıklı olacaktır. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoda yer alan bilgileri faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim bu videolara devam etmem için bana çok büyük motivasyon kaynağı oluyor. Bundan sonraki videolarda hangi projeleri inceleyelim? Lütfen yorumlarda belirtin. Ve son olarak tabii ki videoda yer alan hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.